Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fasulye ıslatacağız arkadaşlar. Ee, kuru fasulyeyi akşamdan ıslatmaya son veriyoruz. bir iki saat içerisinde fasulyenizi ıslatıp yemeğinizi yapabilirsiniz. Bu yöntemleri denerseniz eğer. Bir tas fasulyemi tenceremin içerisine aldım ve üzerine suyumu ilave edip bir taşım kaynatacağım. Ondan sonra size bir püf noktası daha vereceğim arkadaşlar. Bu fasulyemizi bir iki saat bekletip yemeğimizi hemen yapacağız. Kaynayan fasulyemin üzerine bir içerisine bir bardak soğuk su dökeceğim arkadaşlar. Bu da bir püf noktası ve ocağımı kapatıyorum. Kapağını kapatıp fasulyemizin şişmesini bekleyeceğiz. En az iki üç saat bekleteceğiz. Ondan sonra yemeğimizi yapmaya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi fasulyemiz şişti arkadaşlar, dibe çöktü. Çok da güzel oldu. üç saat beklettiğim fasulyem bu şekil. E, gördüğün verdiğim püf noktalarıyla gazını da alacağız arkadaşlar. Şimdi süzeceğiz fasulyemizi. Yeniden yemeğimizin yapımına şimdi geçiyoruz. iki yüz elli üç yüz gram kadar kırmızı etimizi e, tencereme aldım. Suyunu salıp çekene kadar pişireceğim. Evet, pişen etlerimizin içerisine bir tane soğanımı aktarıyorum arkadaşlar. Benim etlerim biraz fazla pişmiş. Siz bu kadar pişirmeyin. Evet. Soğanla etimizi de bir güzel kavururken içerisine yarım çay bardağı yağımı da ekledim. Etlerle soğanımı kavuracağım. Bir kaşık domates ve biber salçası karışımımı ekliyorum etlerimin ve soğanımın üzerine. Salçayla da bir miktar kavuracağım. Salçamızı ve etlerimizi kavurduk. Şimdi fasulyemi aktarıyorum. Fasulyeyle de bir şöyle bir karıştıralım. İsteyen düdüklü aynı işlemleri düdüklü tencerede yapabilirsiniz arkadaşlar. Düdüklü tencerede de pişirebilirsiniz. yirmi dakikada düdüklü tencerede yemeğimiz pişecektir.
Üzerine çıkacak kadar suyumuzu ilave ediyorum. Suyu azaldıkça su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle az suda pişireceğim. Kıvamını siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, kuru fasulye yemeğimiz pişmeye hazır. Evet, yemeğimin tuzunu koydum ve kontrol ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika, mis gibi oldu. Dediğim gibi düdüklüde de pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemiz pişti. Çok da harika görünüyor. Çok da güzel oldu. Gördüğünüz gibi lokum gibi. Buharı üzerinde kameramı kapattı buharı. Evet. Siz de bu yöntemlerle yaparsanız inanıyorum ki ben bundan daha güzel olacaktır. Evet, şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.